Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlere kimsenin hatırlamadığı beş başarılı çizgi filmi anlatacağım. Videoda anlatacağım çizgi filmlerin hepsinin birbirinden güzel çizgi filmler olduklarını ancak hak ettikleri ilgiyi göremediklerini düşünüyorum. Videoya başlayacağız ama öncesinde videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız sevinirim. Bu yaz tatili bitmeden elli bin aboneye ulaşmak istiyorum. Ancak bunun için şu an olmamız gereken aboneden birkaç bin kadar gerideyiz. Abone değilseniz abone olursanız ve kanalı arkadaşlarınıza da önerirseniz çok mutlu olurum. Şimdi videoya başlayalım. beş numara Cesur Korkak Köpek. Cesur Korkak Köpek çizgi filmi, korkak mor bir köpeğin sahipleri olan huysuz ve merdane lakaplı yaşlı bir çiftin yaşadıkları ıssız evlerinde başlarına gelen enteresan olayları ve köpeğin onları korumaya çalışmasını anlatıyor. İçerdiği bazı sahneler dolayısıyla çocuklara göre biraz ağır bir çizgi film olsa da uzun süre Cartoon Network'te yayınlandı. Cartoon Network o zamanlar sadece çocuklar için açılmış bir kanal olmadığından bu çizgi film dört sezon kadar uzun sürebildi. Toplamda dört sezon ve elli iki bölüm sürdü. Çizgi filmde kullanılan müzikler ve animasyonlar kesinlikle o ürkütücülüğün seviyesini bazı yerlerde bayağı bir arttırıyordu. Biraz eski bir yapım olduğundan ve Cartoon Network'ün en korkunç yapımlarından olduğundan izleyici sayısı maalesef ki az. Kanalda yayınlansa bile mantıken birçok aile çocuklarının bu tür bir şey izlemesini istemiyordu. Bu yüzden Cesur Korkak Köpek pek çok kişinin bilmediği, bilenlerin de unuttuğu bir çizgi film olarak bu listede yer alıyor. dört numara Panzero. Panzero Kahramano çizgi filmi, farklı boyutlardaki kahramanların kötülere kaybettiği durumlarda Panzero ve arkadaşlarının onların yerlerine geçerek kahramanların kazanmasını sağladığı eğlenceli bir çizgi filmdir. Çocukken en sevdiğim Disney çizgi filmlerinden biriydi. Ama ne yazık ki iki sezon otuz dört bölüm ile kısa bir çizgi dizi olarak kaldı. Çocukken izlediklerimi hatırladığım kadarıyla kesinlikle çoğu çizgi filmden daha iyiydi ve daha çok bölüm hak ediyordu. Maalesef ki bu çizgi filmin finalini hiçbir zaman izleyemedim. Disney çizgi filmlerini internette bulmak oldukça zor oluyor. Disney Plus'ın gelmesi bu yüzden sevindiğim bir şeydi. Ama Disney Plus'a da eklenmedi. Zaten bu çizgi dizinin pek bilindik olmamasının sebeplerinden biri de izleyecek yer bulamamanız. İnternette birkaç bölümünü bulabilirsiniz. Ama tam bir şekilde izleyebilmeniz gerçekten çok zor.
üç numara Secret Saturday. Secret Saturday çizgi filmi, kriptitlerin gerçek olduğunu doğrulamak için çalışan bir aile olan Saturday'lerin maceralarını anlatır. Çizgi filmi birçoğunuz bildiğinizi iddia edeceksiniz ama aynı şekilde çoğunuz izlemediniz. Bildiğini söyleyenlerin büyük bir kısmı bu çizgi filmi izlediği için değil, Ben on Omniverse'daki crossover bölümünü izledikleri için biliyorlar. Bu çizgi filmin o crossover bölümünden çok daha fazlası olduğunu söyleyebilirim ve bu çizgi filme bir şans verip birkaç bölüm izleyebilirsiniz. iki numara Kid versus. Cat. Kid versus. Cat çizgi filmi uzaydan gelen bir kedinin Kid'in kız kardeşinin kedisi olmasıyla ve Kid ile Cat'in sürekli kavga etmeleriyle oluşan maceraları anlatıyor. Kedide bir gariplik olduğunu fark eden tek kişi Kid. Kid evdekilere bunu anlatmaya çalışıyor. Ancak evdekiler buna inanmıyorlar. Bu çizgi filmi de çocukken çok izlerdim ve bunun da sonundan pek emin değilim. Maalesef ki Disney çizgi filmlerindeki genel sorun bu işte. Eğer çizgi filmi televizyonda izlemediyseniz internette bulamıyorsunuz. Her türlü yere telif atıyorlar. Güncel çizgi filmleri internette bulabilirsiniz ama böyle eski bir çizgi filmin sonunu merak ettiğinizde izlemeniz pek mümkün olmuyor. Neyse ki benim kuzenim bu çizgi filmi izlemiş ve bana sonunu anlatmıştı. Sonda Cat'in uzaylı olduğunu herkes öğreniyormuş. Bu çizgi film öylesine unutulmuş bir çizgi film ki karakterlerin adlarını bile hatırlayamadım. Bu çizgi filmin varlığından birçoğunuzun haberi bile yoktur. O yüzden o da bu videoda yer alıyor. bir numara Batman Cesur ve Gözüpek. Batman Cesur ve Gözüpek Cartoon Network'ta yayınlanmış bana göre en iyi Batman animasyonlarından birisidir. Bu çizgi film genelde gece on bir buçuk on iki gibi başlardı. O saatler ben küçükken oldukça geç saatlerdi. Yeni bölüm varsa bekler, dünkü veya önceki bölümse gider yatardım. Karakter çeşitliliği olarak oldukça geniş bir seriydi. Birçok süper kahramanı ve kötüyü barındırıyordu. Cartoon Network'ta yayınlanan diğer Batman serileri kadar çok bilinmese de bana göre en az onlar kadar güzeldi. Bu çizgi film toplamda üç sezon ve altmış beş bölümden oluşuyordu. Kısa bir çizgi film olmamasına rağmen pek bilinmemesi genelde geç saatlerde yayınlanmasından kaynaklı olabilir. Batman Cesur ve Gözüpek listedeki diğer çizgi filmler gibi izlemediyseniz izlemenizi önereceğim çizgi filmlerden birisi.
This bird won't sing. Your silence only forces me to take stronger measures.
Video bu kadardı. Çizgi filmlerden kaçını biliyordunuz? Yorumlara yazın. Part iki videosu isterseniz de videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlara istediğiniz farklı videolar varsa onları da yazabilirsiniz. Her güne video içeriği bulmak cidden kolay değil. Yorumlarda bana fikir vererek yardımcı olabilirsiniz. Ayrıca çizgi filmler hakkında konuşacak birilerini de ararsanız açıklamadaki ve yorumlardaki Discord sunucuma beklerim. Farklı bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.